Dış cephe, şimdi Bolu'da da çok konuştuk, bugün de konuşuyoruz. Şimdi bize göre ekranın sağ tarafındaki o görüntüyü yorumlamanızı, hatta ekranın tamamında bu görüntüyü yorumlamanızı istiyorum. Dış cephe burada ne kadar etkili olmuş?
Şimdi tabii şöyle bak, yani dış cepheden yangının yayılması zaten çok büyük bir tehlike ve burada gördüğünüz gibi demek ki hiçbir şekilde bir önlem alınmamış. Tabii şu anda bir itfaiye raporunu beklememiz gerekiyor daha detaylı yorum yapabilmemiz için, ama şu görüntülere baktığımız zaman yani dış cephede çok yangına dayanıklı yalıtım ve malzeme kullanıldığı gibi görünmüyor.
Hı hı.
Bu da ne anlama geliyor? Dış cepheden yayılarak pencerelerden, camlardan odalara içeri veriyor. Bakın konu zaten burada sadece yangına, aleve maruz kalmak değil. Zaten böyle durumlarda en büyük can kaybımız dumanlardan, zehirli gazlardan oluşuyor. Bu görüntü çok hoş değil. Yine maalesef eski günleri hatırladık. Bolu faciasını hatırladık.
Maalesef.
Çok acı verici şeyler. Hala akıllanmadık. Bu böyle de gidecek diye düşünüyorum.
Tabii şunun altını çizelim. Bu otel Bolu Kartalkaya'daki yangın sonrasında, denetimler sonrasında kapatılmış bir otel. Yani bu eksiklikleri tespit edildiği için zaten şu an müşteri kabul etmeyen bir otelden bahsediyoruz ama bu otelde bu denetimler yapılmamış olsaydı ve bugün hala sezon açık olduğunu düşünecek olursak, içeride yüzlerce kişinin olduğu bir otel olsaydı yine tablo Bolu Kartalkaya'nın aynısı mı olurdu sizce?
Olabilirdi tabii ki. Yani bu net ortada, görüntüler onu gösteriyor. Hiçbir farkı yok şu anda görüntülerin. Yani Bolu Kartalkaya Oteli'nde insanların kaçış zamanı olmadığı için zaten bu noktaya geldiydik. Kaçış zamanını da tekrar detaylandırmak istiyorum. Bu en büyük usurlardan biri. Bizim zaten bu pasif yangın sistemler dediğimiz sistemlerin amacı yangını söndürmek değil, hapsetmek.
Hı hı.
Hapsetmenin zonlanması, zonlarında, yangın zonlarındaki hapsetmenin görevi de şu: insanlara kaçış zamanı yaratmak. Yani bir yangının, YouTube'a girin, her tarafta videolar izleyebilirsiniz. Yangının yayılmasıyla ilgili çok detaylı videolar var. Bir yangın 6, 7, 5, 8 dakika içinde inanılmaz hale gelebiliyor. Siz insanları bu süre içinde binanın dışına çıkartamazsanız gerçekten bu faciaları daha çok yaşayacağız. Ama pasif yangın sistemleri, kompartman sistemlerimiz olsaydı Bolu yangınında da bu kadar bizim faciamız büyük olmayacaktı.
Hı hı. Peki şunu sormak gerekiyor. Yangın başladı, yangın alarmı çaldı ve tabii ki herkes muhtemeldir ki gece saatleri diyelim. Odamızdayız, odamızdan çıktık ve yönümüzü bulmak istiyoruz. Ama dumanlarla kaplı bir tablo bizi bekliyor. Böyle bir durumda ne olması gerekir ki biz güvenli bir şekilde yangın merdivenlerine ya da yangın çıkış noktalarına gidelim ve şu an tabii ne yok ki bu tablo ortaya çıkıyor.
Ya şimdi öncelikle bu bizim hepimizin için geçerli. Hepimiz tatile gidiyoruz. Hepimiz güzel otellerde konaklamayı seviyoruz. Bu gerçekten çok önemli bir nokta. Her girdiğiniz otele daha facia olmasına bile gerek yok. Girdiniz, çantanızı odanıza bıraktınız. Her odanın kapısının arkasında bir kaçış planı vardır. Exit strateji planı. Okuyun. Bakın geçişler, çıkışlar nerede? Çünkü uykunun içinde böyle bir durumda uyanıp oryantasyonunu hemen bilinçli bir şekilde gündeme getirmek çok zor. Ama daha önce bunu bilinçli bir şekilde algılayabilirsek bu binanın kaçış noktaları nerede? Çok hızlı hareket edebiliriz. Artı tabii ki uzmanların dediği gibi ıslak bir bez ağzınıza tutarak, yere yatarak, çünkü oksijen tabakası yerde döşemede oluşuyor. Zehirli gazlar yukarı verdiği için döşeme tarafında oksijen tabakası kalıyor. Artı tabii işletmenin de bu tarafta eğer exit aydınlatması ya da yol belirtmesi yoksa çok büyük bir sorun. Yani burada aslında gerçekten farklı faktörlerin birbirine olumlu bir şekilde birlikte çalışması gerekiyor. Bakın şu hale bakın.
Şimdi Metin Bey, bu görüntüyü yorumlamanızı rica ediyorum.
Yani
Bu görüntüde yangın merdiveninin çıkış noktasında yandığını görüyoruz.
bu görüntüde yani o nokta. Şimdi yangın merdivenin çıkış noktasındaki kapı yangın kapısı olsa böyle bir görüntü yani olamaz. Yani şu anda belli, o noktadan alevler kapının oradan dışarıya vermiş. Ve üst tarafı yangın merdivenin olduğu gibi yanmış. Şimdi orası yangın kapısı olmuş olsaydı ve orada bir yangın duvarı da var sonuçta. Orası bir şaft duvarı, yani yangın merdiven duvarı. Yani burada yangın kapı eksikliğinden alevler o noktadan yukarı vermiş belli. Bu dış cepheden gelen bir yangın değil, içeriden baca olarak gelen bir yangın. Bir baca fonksiyonu görerek o kapı noktasından, o duvarın zayıf noktasından dışarıya vermiş kendini.
Yani bir kişi bu otelde yangın anında birkaç saat önce odasından çıkıp yangın merdivenine ulaşmak istese bile yangın merdiveni alevler içerisinde, değil mi hocam?
Evet, maalesef. Ama bakın bu Türkiye'de konutların hepsinde de böyle. Yani konut projelerine gidiyorsunuz. Hepimiz biliyoruz yangın kapıları hep hiç kapalı değil. Montajı yanlış. Bebek arabaları duruyor kaçış koridorlarında, milletin alışverişi duruyor. Her konut projesinde böyle. Yani
Peki hemen araya girmek istiyorum çünkü görüntü canlı gelen görüntü olduğu için şimdi bir kez daha gösteririz.
evet.
Yangın merdivenin yapılış şeklinde, inşasında ya da o bağlantısında bir problem var mı en azından dışarıdan baktığımız kadarıyla?
Ya olur. Ben yani şu görüntüye bakarsanız yok gibi görünüyor ama eminim vardır. Şimdi bakın orada yangın merdiveninin etrafında o üst noktada kapının sağında ve solunda pencere görüyorum. Doğru mu?
Hı hı.
Beyaz pencere mi var orada?
Evet.
Yani o pencerenin ne işi var orada? Yani o pencereyi oraya taktıysanız zaten orası yangına dayanıklı camdan takılması lazım. Yani o pencerenin...
Şimdi bir kez daha gösteriyoruz o görüntüyü hocam.
Yani o pencerenin normal basit bir pimapen penceresi. Yani bu tarz bina noktalarında kaçış senaryo bölümlerinde böyle sistemler, yani pencerenin orada bir işi yok.
Hı hı.
Oraya sağlam bir yangın kapısı, içeriden panik barlı dışarıya bastırmanız için.
Hı hı.
Ondan sonra pencere, çünkü düşünsenize içerideki dışarıdaki oluşan basınçtan dolayı o pencerenin patladığını, kaçış anında merdiven üstünde insanların bulunduğunu, yani bu yapıda çok eksik olduğu şuradan net görünüyor.
Tabii otel, tabii konutlar için de konuşacağız ama otel dediğimizde hepimiz otele gittiğimizde çok şık halılar, çok şık dekoratif eşyalar, renkli malzemeler görürüz. Hele bu tip kar merkezlerinde baktığımızda biraz daha o İsviçre'yi andıran görüntülerle dizayn edilmiş yapıları da çokça görüyoruz.
Evet.
Bunlar doğru mu? Buralarda neye dikkat etmek gerekiyor? Yataklar, perdeler, halılar, bunlar birer aslında yangına davetiye çıkaran malzemeler mi?
Ya bunlar doğru. Bunlara sakıncası yok. Tabii ki yangına malzeme çıkaran, yangın yükünü arttıran malzemeler bunlar ama işte zaten sorunumuz da bu noktada.
Hocam içeriden görüntüler de geliyor yavaş yavaş.
Bu yangın
Biraz da bu görüntüyü yorumlayayım, ardından diğer soruma yanıt verirseniz çok daha iyi olacak.
tabii şu anda çok bir şey görünmüyor ama göründüğü gibi içeride bayağı bir şeyler, duman girmiş oralara herhalde.
Hı hı.
Yani şu an içeriden çok bir şey söyleyemeyeceğim açıkçası.
Peki kullanılan malzemeler?
Kullanılan malzemeler zaten iç mimari tasarımlarda bunların ürünleri ne olduğu belirlendikten sonra yangın risk analizi yapılması lazım.
Perdeler. Hı hı.
Yani yangın yükü nedir bu malzemelerden dolayı? Bu yangın yüklerine istinaden zaten kompartmanların dakikaları belirlenir, kaçış senaryodaki süreç belirlenir. Yani kullanılan malzemelerde hiçbir sorun yok. Burada sadece arka plandaki proje şirketleri, mühendis ekipleri doğru hesaplamalar yapması gerekiyor. Yangın yükümüz artmış olabilir ama ona göre de bina yapımız sağlamlaşması lazım.